Allah'ım şu güzelliklere bakıp içinizde hiçbir şey uyanmıyor mu? Siz de mağdurlar arasında mısınız? Sabahları böyle kalktığınızda içinizin, yüreğinizin tam da orta yerinde bir tuhaf, ismini koyamadığınız bir hüzün mü var? O hüzün yavaş yavaş güneye doğru inip canınızı çok mu sıkıyor? İşte Uyan Türkiye'den bir kamu hizmeti daha. Uyanamayanları uyandıracak bir bölümdeyiz efendim. Sayın Operatör Doktor Gökçen Erdoğan, hoş geldiniz. Yani bilmiyorum tabii sunum biraz mizahi oldu ama sabahın bu saatinde böyle hafif sert hissederler insanlar, özellikle de erkekler kendilerini. Biz bir kamu hizmeti olarak şu görüntülere karşı, bu vitamine karşı uyanamayan herkesi sizinle birlikte uyandıracağız. Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği Yönetim Kurulu üyesisiniz ve kadın hastalıkları doğum uzmanısınız ama çok ilginç bir konunuz var. Bir kadın için hakikaten de cesurca bir konu. Çünkü Türk insanı af buyurun cinsel bozukluğu için bir doktora görünmek yerine Haydar abiye yazıp duruyorlar. Ve enteresan giderek de saçmalaşan tuhaf tuhaf mektuplar yazıyorlar. Bu cinsel işlev bozukluğu tam olarak ne demek? Yani kim kendisini cinsel işlev bozuğu olarak görebilir?
İlişkiye tam olarak giremeyenlere, ilişki döneminde erken boşalanlara, sertleşmeyle ilgili problemi olanlara, isteksizlik yaşayanlar ve orgazmla ilgili problem yaşayanlar.
Hı.
Cinsel işlev bozukluklarının içine girer.
Peki yani Türkiye'nin en çok okunan yazarın biliyorsunuz Haydar Dümen.
Evet.
Buradan hareketle bu söylediğinizden Türkiye'de binlerce olduğunu söyleyebilir miyiz?
Çok, o kadar çok ki şey gibi düşünelim. En düşüğü, yani mesela Türkiye'de en fazla erken boşalmayla ilgili bir problem var. En fazla görülüyor ve %80'lerde. Çok büyük bir rakam değil mi aslında?
Çok ciddi bir şey ya.
Evet. Yine sertleşmeyle ilgili bir problem. O da %55, %60'larda. Sadece şunu söyleyebilirim. Mesela kadınlarda da 10 kadını yan yana koysak bir tanesi vajinismus. Çok inanılmaz çok bence.
Yani bu söyledikleriniz bir kere kavgada söylenmez, o birincisi. <laughs> Yani hele bir erkeğin suratına hiç söylenmez, bu da ikincisi. Ve fakat üçüncüsü ve daha önemli olan şu. Artık biz bunları kendimize itiraf edip ya gideyim de bir doktora görüneyim demeye başladık mı?
Ediyor. Diyoruz. Bu da aslında mutluluk verici bir şey. En azından sorunun olduğunu bilip çözüme hani çözüm için sonuç arıyorlar ya da çözüme ulaşmak için bir yerlere başarmak için doktora gidiyorlar ya da terapiste gidiyorlar. Bu bence yolun yarısı, %50'si. Karar verdiyseniz çözümü mutlaka oluyor zaten.
O doğru. Şimdi bir de şöyle bir durum var tabii. Genelde kadın hastalar mı çok, erkek hastalar mı sizde?
İkisi de çok ama başvuran şu dönemlerde erkekler daha fazla.
Öyle mi?
Kadınlar önceden de geliyorlardı zaten hani çekinmeden ama erkekler şu bir 5 sene falandır daha fazla geliyor.
Utanmadan suratınıza söylüyorlar mı şeyleri, hastalıklarını?
Kesinlikle söylüyorlar.
Peki siz utanmadan <laughs> tedaviyle yani tespitinizi söylüyor musunuz?
Görevim bu olduğu için söylüyorum.
O da keyifli bir şey. Peki tedavileri kolay oluyor mu?
Evet.
Yani insanlar tamam ilk Atlattık onu ve ikinci şeydeyiz, noktadayız. Ve bir tabii teşhis koyacaksınız ve bunun tedavisi üzerine uğraşacaksınız.
Evet.
Tedavi de bir meşakkat.
Şöyle, şimdi her hastanın farklı sebepten dolayı şikayeti var. Eğer bunun altında Mesut Bey mesela cinsel bir taciz yatıyorsa ya da altında cinsel kimlikle ilgili bir problem varsa bu biraz zor oluyor. Ama mesela bilgisizlik, cinsellikle ilgili bilgisizliği varsa ya da eşiyle ilgili hani anlamsız böyle bir düşüncesizliği ya da hani düşünemeyeceği şeyler varsa onu değiştiriyoruz.
Hı hı.
Doğrunun, normalin bu olduğunu, aslında şu şekilde gitseniz daha iyi olur diye. Yani sebebe yönelik tedaviler de uzuyor ya da kısalıyor. Ortalama 4 ila 12 seansta çözülebiliyor.
4-12 seans hemen hemen tüm şeyleri çözebiliyor musunuz? Bu arada cinsel bozukluğunuz varsa ilk 5 delikanlı efendime söyleyeyim izleyicimizin cinsel derdini bütün Türkiye ile paylaşacağız. Lütfen isim ve soyadınızı da yazın. <laughs> Neyse şaka bir yana. Peki 4-12 seansta mesela 4 seansta ne halloluyor da 12 seansta ne uzuyor?
Şöyle söyleyeyim. Mesela <laughs> cinsel bir tecrübe ya da şöyle bayanla ilgili bir problemi var. Öncesinde yaşamış olduğu ilk ilişkisinde bir problem yaşadı ya da küçükken tacize uğradı.
Evet.
Bu ortalama 12-13 seansa kadar sürebiliyor. Çünkü bunun hani zorluklarını, sonraki hayatın adaptasyonunun nasıl olacağını biz yol göstererek anlatıyoruz. Bu biraz uzun sürüyor. Ama bilgisizlik, mesela o kadınların ilk ilişki esnasında kanamasının, acımasının, ağrısının olacağını biliyor. Önceden öyle öğretiliyor çünkü.
Tabii ki biz öğrendiğimiz şekliyle gidiyoruz çünkü cinselliğimize.
İşte öyle öğrendik ama işte öyle bir şeyin olmadığını, ağrının normalde siz kastığınız için olduğunu, normalde hani rahat bir şekilde böyle bir ilişkiye girilse aslında acının ve ağrının olmadığını bildiriyoruz onlara.
Ama şey yani bizim hani geleneklerimiz bizim aklımıza nakşettiği cinsellikle, o bilgilerle biz cinselliği yaşadığımız için size de böyle geliyorlar. Yani mesela leyleğini alıp gelen var mı annesi ya da babası olarak? Çünkü hala biz leyleklerimizi getirdiğine inanan bir toplumuz.
Şöyle, eğer ikili ilişkilerde problem yaşanıyorsa erkeğin de bayanın da ailesiyle gelenler var. Yani hani
Ha bu önemli. Mesela karı koca gelip ya böyle bir derdimiz var.
herkes öyle geliyor artık.
Ha karı koca geliyorlar.
Yani eğer
O bonus gibi. Bir tanesi <laughs> düzeltip.
ilişkisi varsa şöyle, zaten eğer birinde bir problem varsa o da öbürünü doğurabiliyor. Vajinismus problemi olan bir bayanın sonrasında erkekte erken boşalma ya da isteksizlik ya da sertleşme problemi oluyor. Yani biri birini doğuruyor. O yüzden
Siz bunları bu kadar rahat konuşmuyorsunuz tabii. Siz uyutuyorsunuz önce hastanızı.
hipnoz.
Ondan sonra kulağına yavaş yavaş fısıldıyorsunuz.
Evet.
Yavrucuğum yapma böyle diye.
<laughs>
Hipnozla tedavi nasıl oluyor cinsellikte? Önemli bir şey herhalde. Bir kere şey kaygısını da atmış oluyor hasta.
En azından ya bunu nasıl anlatacağım kaygısını da atmış oluyor.
Evet, evet.
Nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle esas olay bize anlatamadıklarını buluyoruz zaten. Hani bir sebep var, o sebebi belki kendisi biliyor ama bilmeyenler de biz işte o çocukluğuna dönüyoruz diye bir klişe laf vardır ya. Ta o itibaren, o zamandan itibaren bunun problemi ne, neden kaynaklanıyor bulup ona yönelik tedavi. Aslında çok güzel ve başarılı bir yöntem hipnozda.
Hı hı.
Çünkü hani tedaviyi, teşhisi koyup tedaviyi ona göre yapıyoruz.
Peki bir taşla iki kuş vurduğunuz oluyor mu? Yani hem kocayı hem eşini uyutup.
Oluyor tabii ki. İkisini birlikte uyutarak değil ama mesela ikili ilişkilerde ben erkekle dışarıda kalıyorum, bayanı uyuturken o onu izliyor ya da ama izin alarak tabii, ya da erkeği uyutuyoruz, eşiyle birlikte izliyoruz.
Hı hı.
Ama izin alarak onu da ve sonuç ortaya çıkıyor bundan bundan dolayı sonra oturup konuşuyoruz. Bakın bu problem bu, bunu bu şekilde çözeriz.
Ya bu enteresan tabii, bu hipnozda mesela eş yanınızda, atıyorum mesela kadın yanınızda, adam diyor ki konuşuyor, kafa güzel ya, şey diyor, oho ben karımı aldatıyorum her gün bir kadınla aldatıyor öyle bir. <laughs>
Hipnozda istemediğiniz hiçbir şeyi söylemezsiniz.
Ha öyle mi? Siz neyi söylettiniz?
Yani
Ha, istemediğimiz bir şey söylemiyor muyuz?
hayır, söylemezsiniz.
Hadi.
Evet. Yani bizim yönlendirmemizle oluyor. Tabii ki eşinin yanında da onu çok da söylettirmeyiz. Yani onu biraz dışarıya alıp hani o <laughs> bazı şeyleri <laughs> yalnız yalnız yapmakta yarar var tabii.
Enişte sen bir çık dışarı bak şimdi ne anlatacak yenge bana diye. Var mı hipnoz diye bir şey gerçekten?
Gerçekten var.
Vallahi.
Şöyle sadece şunu söyleyeyim. İşten çıkıyorsunuz, eve gidiyorsunuz, arabaya bindiniz. Hiç hatırlıyor musunuz? Yani ben bu yolu nasıl geldim, eve geldim, ulaştım. Hiç hatırlamıyorum. Yani sadece arabanın kontağını kapattığınızda kalıyor. Evet, bir yarım saat geçmiş ama hiç hatırlamadım. Çünkü kafanızda bir şeyler geçiriyorsunuz o.
Doğru, bu söylediğiniz İstanbul trafiğinin dışında olması lazım.
Vardır.
Çünkü İstanbul trafiğinde kafamızdan geçen tek şey küfür.
Hipnoz. Evet.
O da bir cinsel bozukluk biliyorum ama.
<laughs> Ama işte bu hipnoz benim söylediğim. Bu da bir nevi hipnoz.
Hı. Bir nevi hipnoz.
Evet, yani var o yüzden.
Peki yani kolay teslim ediyorlar mı hastalar kendilerini size?
Dikkati gerçekten bir şekilde dikkatini toplayabiliyorsa, zeki ise ve hani biz bunu istiyorsa ben bunu çok rahat hipnoz edebiliyorum.
Hı hı.
İstemesi yeterli.
Ve yani sonuçta bir ilaç tedavi de uyguluyorsunuz galiba.
Tabii ki yani gerekirse, tabii gerekirse hipnoterapi artı cinsel terapi artı hipnoz ve artı gerekirse medikal tedavi.
Kimi zaman olabiliyor gerekirse. Hı hı.
Dörtlü kombinasyonla götürülüyor.
Oo, kombine bilet alan sizden. Ömür boyu mu yaşıyor bu?
Yok, hayır.
Ondan sonra cinsel rahatlığı, yoksa zaman zaman gelmesi lazım mı size?
Mutlaka kontrolleri oluyor ve mutlaka hastalara bazı şeyleri söylüyoruz biz. Şunlara şunlara dikkat edin diye. Çünkü tekrarlayabilir.
Ya erkekler genelde kabul etmez. Yok bende bir hata ya benim hanımda.
Yok, hayır, artık kabul ediyor.
Ediyorlar mı?
Evet, ediyor.
Vay, delikanlılık Bozulmuş biraz ya. Başka türlü olmuş. Biz bilmeyeli. Tabii tıp böyle gelişince böyle oluyor. Peki toparlayacak olursak. Doktor hanım benim şöyle bir derdim var. Ben size bunu anlatıyorum. Sen diyorsun ki peki kardeşim gel senin bir çocukluğuna dönelim. Hipnozumuzu yapalım ve oradan o sıkıntıyı çıkartalım ve onun üzerine gidelim. Değil mi?
Evet.
Hikaye bu.
Evet, teşhisini oradan koyup sadece hipnoterapi değil ama hani bunu konuşmalarla da görebiliyoruz. Teşhisini koyup ona göre tedavi uygulamak.
Evet efendim, cinsel bozukluk bir kusur değil. Yani insanın gözü de bozulabiliyor. Başka yerleri de bozulabiliyor. Dolayısıyla hani kimi zaman kaportacıya, kimi zaman ise daha çok böyle şeyle, neyle uğraşan, motorun kendisiyle uğraşan mütehassıslara ihtiyacımız oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Operatör Doktor Gökçen Erdoğan kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak başladığı hayatında cinsel bozukluklara, cinsel terapiye yönelik bir uzman olarak devam ediyor. Nasıl ulaşabiliriz derseniz www.divakadin.com adresinden bu internette ve 0312 alan koduyla 417 1788 417 1788 0312. Ankaralılar yaşadınız vallahi. Ankaralılar daha rahatsız. İstanbul'a ne zaman geliyorsunuz? Var mı buralarda sizi göreceğimiz yerler?
İnşallah düşünüyoruz.
Ha bir gelin yani.
Evet, evet.
Yani İstanbul'da kan ağlıyor biliyor musunuz?
Biliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
<laughs> Rica ederim.
Uyan Türkiye FM tüm hızıyla devam ediyor. Saat tam 10'a kadar demeyeyim. Hani 9.30 biraz geçene kadar.